Evet arkadaşlar, ben Rüzgar ve bugün yanımda o Ömer Asaf.
Evet arkadaşlar, Rüzgar'ın yanında bugün ben de oynayacağım. Ve
Özel bir konuk getirdim size.
ve
Ronaldo'yu getirdim size.
ve e, bugün e-futbol oynayacağız ama E'nin yanına V ekleyeceksin. O da e-futbol. Bugün sizlerle beraber maç yapacağız.
Ev time yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Al başla bakalım.
Rüzgar'dan.
Evet arkadaşlar, kimin başlayacağını karar vermek için taş kağıt makas yapıyoruz.
Aa, Rüzgar kazandı. Başladı maç.
Sinan. Hadi be Sinan. <laughs> Hadi be Sinan. <laughs> Ya vuramadım. İyi misin? Sinan bizi görmüyor şu an.
Ah! Rüzgar gol attı.
Bir sıfır.
Başladı.
Ya kötü yuvarladım topu bu sefer. Hemen ben gelişiyorum değil mi? Gelişiyorum. <laughs> Çıkamadım.
Gol!
Hadi bakalım. Gol mü?
Direkt.
Ya. Oy. <laughs> Ya vuramadım ya. Gol mü?
Değil.
Elimi doğuracağım bütün.
Başlamadı.
Ya hayır ya.
Ah!
Sinan! Hep gol yiyorum.
Gol ya. iki bir oldu ya.
Ah. Ya. Ya ne yapıyorsun sen? Basketbol oynuyor sanki.
<laughs>
Ya. Sinan. <laughs> Ya vuramadım. Gol mü?
Oo, gol bizde.
Bizde.
Ah.
Sinan'a.
iki iki.
Ya vuramadım.
<laughs> İyi misin?
İyiyim iyiyim. Ya.
Sinan. Hadi be.
Yeah! Üç iki.
Ya bu sefer bok gibi vurdum. Ömer adam çekti ama beni. Çekmedin mi? Bir de utanmaz çekmedi. Bacak arana girdim o kadar ya. Ne yapıyorsun sen?
Ha.
Başladım.
Evet.
Handball mu oynuyor? Topu göremedim.
Şuradan yön değiştirdi.
Topu göremedim ben.
Buraya çarptı. Buraya çarptı.
Ben topu göremedim. Oy. Ömer. Senin kardeşin televizyon aldı söyleyeyim. Gol mü?
Gol gol.
Senin kardeşin televizyon aldı. Haberim zaten.
Üç üç. Üç üç. Başlamadı.
<laughs> Ya.
Başlamadı.
Uy.
Heh. Ah, ah.
O ne be?
Gol.
Oy ya.
Başladı gol. Dört
Topa basmadan ben gol atardım.
Dört üç.
Anam. Dur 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 dur.
Arkadaşlar.
Dur dur dur. Tam durdu Ömer. Durur bence. Sence?
Arkadaşlar küçük bir kaza yaptım. Siz onu almayın.
Dur dur dur. Geliyorum. O ne ya?
Sinan dur dur.
Oh, gene ışığı vurmayayım da.
Gol mü gol mü? Değil. Direkt tam direkt.
Ömer gene ışığı vuruyordum.
Tam direkt.
Ömer şu halıyı az çekerim ben.
Ha, iyi mi? İyi. Eşlik etmedi.
O ne lan?
Bir şey değil. Basket potasına vurdum.
Kırdın mı?
Hayır kırılmadı.
Nereye girdi Ömer o ya? Ya Ömer ya. Ömer o nereye girdi merak ettim.
Basket potasına girdi.
Gol mü girdi mi?
Gol girmedi.
Deliksiz de girdi.
Oy, bir şey yapmadı. Kendi takıldı.
Aa, kaç kaç?
Hadi.
Beş üç.
Ya gol.
Direkt sesi geliyor.
Gol mu bu sefer?
Değil değil direkt.
Ya ben senin balına. Sinan.
Gol ya. Beş dört.
Ömer bir an atamayacağım ayağım takılı.
Beş dört.
Arkadaşlar ilk yarı bitiyor.
İkinci yarı başlamıştır arkadaşlar.
Şimdi başlıyor. Gördüğünüz gibi kaleleri değiştik.
Ve ikinci yarımız, güzel ikinci yarımız başlıyor arkadaşlar.
Attım gol attım.
altı beş oluyor.
Ya el yaptım.
El yaptım helal.
El orta sahanın gerisinde. Topun başında Rüzgar.
Gol mü?
Ve geri geliyor.
Ya.
Yeniden. Kaleci Ömer. Rüzgar'ın atağı başarısız.
Yemin ederim.
Boş kaleye atamıyor Rüzgar.
Bugün bende başarısızlık var. Ya iyi misin? Fark fark.
Arkadaşlar gol geliyor.
Sinan baraj oluyorum ben.
Tribün sesleri duy, duyulmaya başlıyor.
Ya ne yapıyorsun?
İşte boşa boşa başladım. Ay arkadaşlar az sallanıyor.
Bende ışık eksik kalmıyor.
Az sallanıyor.
Gol.
altı altı.
Rüzgar çevirdi.
Müthiş gol.
Ah be.
Ne?
<laughs> Şeyden döndü.
Neden? Şuradan. <laughs> Oraya vurdu. Kale küçük ama büyük. Gol.
Yedi.
yedi beş Rüzgar önde.
Yedi beş değil, yedi altı.
Evet Sinan. Ana. Ya yerde kalmasam gol atardım.
Ah.
Oy fay fay.
Oy tamam. Baraj yok.
Hay var var var.
Ben yapmadım.
Kaleci değişikliği. Rüzgar kaleci.
Sinan oradan çekilsem mi?
Sinan sen şuradan.
Değil.
Ah. Gol değil.
Sinan geç kaleye.
Arkadaşlar Rüzgar'ı pazara attım.
Ömer Asaf'ı Beşiktaş. Ömer Asaf'ı hacıladım arkadaşlar. Hacısı eksikti Ömer Asaf'ın.
Kaç kaç?
Sekiz altı.
Gol.
<laughs> Top nerede Sinan?
Sekiz yedi.
Ömer bir düzgün vuramadı.
Nasıl?
Kapı mı çaldı? Kapı çalmadı.
Değil.
Nasıl?
Direkt.
Halıyı çekiyor. Bu at çok kayıyor. Bizim kale halısına bir şey olmuyor da çok.
İkinci yarıda son ataklar.
Değil.
Gol! Gol!
Rüzgar golü buluyor.
Hayır gol değil.
Gol, gol, gol! Gol!
Karara göre gol değil.
Dokuz sekiz.
Son dakika. Son atak.
Tamam.
Son ataktayız.
Hayır.
Gol atıyor Rüzgar.
Gol! Şampiyonluk bizim.
Son ataklardan bir tanesi. Ona kaçtı?
Ona sekiz.
sekiz
Ah!
İyi misin? Gol!
On bire sekiz.
on bire sekiz. İlk yarıya bir dakika uzatma ve Ömer golü buluyor.
Ya bitti Ömer, gol attın. Son Ömer bizde, top bizde.
Gol mü?
Gol atıyor Ömer. İlk yarıda son otuza giriyoruz.
İlk yarı Sinan. Gol, kafa golü.
Ve maç
Nerede ya?
Ömer, ben bunu üstüne geldim.
bitiyor. İkinci devre bitiyor.
Arkasına kafayla attım.
Ben topu arıyordum o sırada.
on ikiye dokuz.
Arkadaşlar topu, topu görenler var mı? Top kayboldu.
Top direğe sekti, sonra kafayla yapıştırdım.
Top ışınlandı arkadaşlar.
Ver bana. Bakın arkadaşlar, böyle o top üstüne geldi, ben böyle yapıştırdım.
Topu gören var mı? Evet, yapıştırdı ve direkt gol iptal. <laughs>
Ya Ömer, Ömer hayır ya Ömer.
Tamam, gol sayılıyor. Hakem VAR'a gitti. Orta sahayı gösterdi.
Ve maç bitiyor.
Ömer.
Kazanan Rüzgar.
Kazananımız Rüzgar Ozakman.
Ömer.
Ve videoyu burada bitiriyoruz.